Merhaba arkadaşlar, ben Semih Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu videomuzda çokgenlerle ilgili yeni nesil soru çözümleri yapacağız. Zaten çokgenlerle ilgili konu anlatımını yapmıştık iki video halinde. O bilgi ve kavrama düzeyinde uygulamamızdı. Sonra soru çözümleri yaptık. Klasik eski tip sorular uygulama düzeyinde bir aşamaydı. Sonrasında beceri temelli ve şimdi ise yeni nesil soru çözümleri. Bu da artık analiz, sentez, değerlendirme düzeyinde sorular olacak. Yani artık konunun en üst seviyesine çıkmış olacaksınız. Soruları mutlaka dikkatli bir şekilde durdurup üzerine uğraşarak sonradan çözümü izleyerek ilerlerseniz çok çok iyi sonuçlar elde etmiş olacağız. Artık çokgenler konusuyla ilgili soru kaçıracağınıza inanmıyorum. Yalnız videoda tekrar diyorum, böyle kalem kağıtla soruları çözerek ilerleyelim. Son sorumuz bir ödev soru olacak. Ödev soruyu da çözümünü yapıp yorumlara cevabını yazabilirsiniz. Yalnız hemen son soruya gitmeyin. Önce aşama aşama bütün soruların çözümünü izleyin. Sonra son soruyu zaten kendiniz çözeceksinizdir. Evet, kaynak olarak Çanta Yayıncılık ve Gama Okul'dan faydalandım. O yüzden Çanta ve Gama Yayın Evi ve yazarlarına teşekkür ederiz. Kalem ve kağıdımız hazırsa birinci soruyla başlıyoruz. Evet, soru 1. Görsel bir soru. Kare şeklindeki masa ve bu masaya örtülen yeşil renkli masa örtüsünün görüntüsü aşağıda verilmiştir. Hemen görüntüye bakıyorum. Kare şeklinde demiş. Masamız kareymiş. Ne kadar dikdörtgen gibi görünse de sana kare demişse geometride denilen şey önemlidir. Bize ne demiş? Kare şeklinde. O halde bu masa kareymiş. Düzgün çokgen şeklindeki masa örtüsünün, masa örtüsü düzgün çokgen. Dört köşesi masanın köşelerinde sabitlenmiş olup diyor. Dört köşe, yani düzgün çokgen şeklindeki bu örtünün dört köşesi şu köşelerde sabitlenmiş. Evet. Masanın köşelerinde sabitlenmiş olup masa örtüsünün diğer köşeleri de masanın kenarlarının tam ortasından şekildeki gibi sarkmaktadır. Evet, diğer köşeleri de masanın kenarlarının tam ortasından sarkmış. O halde bir tanesi burada sarkmış, bir tanesi burada. Yani şöyle aldanmayın görüntüye, sadece burada ve arkada diye düşünmüyoruz. Her köşesinden sarkmış. O halde bir köşemiz de burada, diğer bir köşemiz şurada sarkmış görünmüyor ve bir köşemiz de arka tarafta görünmüyor. O halde ben köşelerini sayarak çokgenin kaç kenarlı olduğunu bulabilirim. Masa örtüsünün bir iç açısını sormuş. O halde ben kaçgen olduğunu bilmem gerekiyor. Köşelerden bakarsam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Demek ki bu masa örtüsü 8'i gelmiş. Şöyle düşünebiliriz. Bu taraftaki örtüyü hafif kaldırırsak şöyle bir görüntü ortaya çıkar. Arkadan da iki kenar gelir. O halde 2, 4, 6, 8 kenarlı bir çokgendir diyebiliriz. Yani bu masa örtümüz 8 gelmiş. Bize sekizgenin neyini soruyor? Bir iç açısını soruyor. Zaten soruyu çözmüş olduk, yorumladık, görsel okumamızı yaptık. Sekizgenin bir iç açısını, iç açı formülümüzü kullanacağız.
N-2 çarpı 180 bir çokgenin bütün iç açıları toplamını verirdi. Biz bunu birinci videomuzda işlemiştik. Bölü n dersek düzgün olduğu için n tane açısı var, n tane köşesi var. O halde bir iç açısını bulabiliriz. Sekizgen olduğu için n yerine 8 yazıyorum. 8 eksi 2'den evet 6 çarpı 180 bölü 8'miş. Sadeleştirerek gidelim. Çarpım durumunda sadeleştirme yapabilirim. 2'ye bölersem 3, 2'ye bölersem 4, 4'e bölersem 1, 180'i 4'e bölersem 45 olur. 3 kere 45'ten demek ki çokgenimizin bir iç açısı 135 dereceymiş diyoruz. Yani cevabımız C şıkkı. Evet, soru 2'ye bakalım. Yine görsel, zaten yeni nesilde artık görsel sorular çok çok ön planda. Anıl bir miktar eş çubuğu oynar başlıklı vidalarla aşağıdaki gibi birleştirmiştir. Hemen bakıyorum. Çubukları şuralardan oynar başlıkla birleştirmiş. Evet. Daha sonra her iki çubuğun birleşim yerlerinden 20'şer derece döndürerek uçuca denk gelen A ve B noktalarının birleşim yerinden vidalamıştır. Evet, A ve B yani çubukların bir ucundan en sonda bu A ve B'yi şey yapmış, birbirine vidalamış, 20'şer derece döndürerek demiş. Buna göre Anıl'ın eş çubuk sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Bunu soruyor. Evet, nasıl bulacağım? Önce onu düşünüyorum. Şimdi çubukları 20'şer derece açılarla çevirmiş. O halde burada da bir 20 derece oluşturmuş. Şuradan da bir 20 derece kıvırmış şöyle. En son bu çubuklar şöyle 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 bu taraftan da gelmiş. Şurada bir yerde artık A ile B'yi birleştirmiş. Eğer ben bunun kaçgen olduğunu bulabilirsem çubuk sayısını da bulabilirim. Şimdi kaçgen olduğunu nasıl bulacağım? Sorumun yorum kısmını yaptım. Kaçgen olduğunu şöyle yapabiliriz. Bir çokgenin biz dış açısını biliyorsak ve bu düzgün bir çokgen ise kaçgen olduğunu bulabiliriz. Çünkü bütün çokgenlerde dış açılar toplamı 360 dereceydi. Düzgün olduğu için işte kaç tane kenarı varsa o kadar dış açısı vardır. O halde n tane kenarı var diyorum. 360'ı n'e bölünce, yani kaçgen olduğunu bilirsem eşittir kaç bulmam gerekiyor? 20'yi bulmam gerekiyor. Buradan içler dışlar çarpımı yapıp denklemi çözersem 360 eşittir 20 çarpı n. Her iki tarafı 20'ye bölersem n eşittir 360 bölü 20'den şu sıfırları sadeleştiririm. 36 bölü 2'den demek ki bu çokgenim 18 gelmiş. O halde 18 tane çubuk kullanılmıştır. Veya bu soruyu şuradan da çözebilirdik. İç açıdan gidebilirdik bir üstteki soru gibi. Şimdi tamamı 180 derece. Bir dış açı 20 ise bir iç açı 180'den 20 çıkarsa 160 derecedir. O halde iç açı formülünü kullanalım. N-2 çarpı 180 bölü n eşittir 160 dersek yine buradan da biz 18'i bulabiliriz. Deneyelim. İçler dışlar çarpımı yapalım. N-2 çarpı 180 eşittir 160n. Buradan çarpım durumunda sadeleştirme yapabilirim. 10'a böldüm 0 gitti. Diğer taraftan 10'a böldüm 0 gitti. 2'ye bölersem 8, 2'ye bölersem 9. Evet, dağıtıyorum. 9n eksi 18 eşittir 8n'dir. Bilinmeyenleri bir tarafa, bilinenleri bir tarafa alıyorduk. 9n eksi 8n'den 1n eşittir 18. Demek ki 18 gelmiş. Zaten çokgenin dış açılarından da bulmuştuk. 18 tane kenarı varsa 18 tane çubuk kullanmıştır deriz. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Evet, üçüncü sorumuzu okuyoruz. Görsel bir soru, güzel bir soruymuş. Bakalım ne diyor? Bilyeli terazi, bilyeli teraziler genelde su terazisi de denir. İnşaatlarda kullanılır. Sorumuza bakalım. Yukarıda verilen bilyeli terazi eğimli yüzeylerin inşasında kullanılır. Evet. Eğer zemin yüzeye paralel ise bilye terazinin tam ortasında sıfır noktasında durur. Yani zemin düz bir zemin ise bilyemiz nerede duruyormuş? Sıfır noktasında anlamaya çalışıyorum. Bilyenin bir birim sağa kayması o yüzeyin zemin ile 9 derecelik bir açı yaptığını ve yüzeyin sağ tarafa doğru yükseldiğini belirtir. Yani şöyle bir rampaya koyarsak biz bu terazimizi, bilyemiz sağ tarafa doğru kayar. Her bir birim sağa kayması kaç dereceye denk geliyormuş? 9 derecelik bir açı yaptığını gösteriyormuş. Bilyenin bir birimlik hareketi 9 derecelik artış gösterir demiş. Evet, burada rampalardan bahsetmiş. Bakalım bu bilgiler ışığında paten yapılan bu yüzeylerdeki açılara göre x eksi a artı 11 ifadesi kaç derecedir? Yani ben x ile a'yı bulacağım. Sonra farkına 11 ekleyeceğim. Şimdi neler yapabilirim? Mesela bir kısım öğrenci LGS'de veya deneme sınavında bu soruda kopuyor. Ya yapabilir miyim? Bu ne diyor? Falan diye hemen içinden geçirmeye başlıyor. Bunları geçirirseniz soruda tıkanırsınız. Hemen soruyu anlamışsak yaparız diyoruz. Bakalım anlamaya çalıştık. Şimdi bilyemiz burada şu rampada 7'deymiş. 7'de ise her bir birimde 9 derecelik, yani bir birimde 9 derecelik bir açı yapıyordu. 7 birim kaymışsa 7 kere 9'dan demek ki şu açımız kaçtır? 63 derecedir. Acaba çokgenlerden gidebilir miyim? Bunu düşünüyorum önce. Bakıyorum açılardan da gidebilirim paralellikten. Şurayı çünkü şu iki açıyı bilmediğim için çokgenleri şu an kullanmam biraz zor gibi. 1, 2, 3, 4, 5 gelmiş ama şu iki açıyı bilmiyorum. O yüzden x a'yı bulmam biraz zor gibi. Açılardan devam edelim. Şu açımız 63 derece. Bakıyorum burada bilye sağ 4'teymiş ama zeminle. Bak ne demişti? Zeminle. Yani biz şuradan kalkıp şu açıya demeyeceğiz. Zemini şuraya göre düşünelim. Mesela ben bu rampayı şöyle zemine koyduğum zaman Şöyle bir açı yapar. O halde zeminimi şuraya taşıyayım. Şöyle bir paralel şeklinde çizeyim. 4'te ise 4 kere 9'dan demek ki şu açımız kaçmış? 36. Ama x'in tamamı 36 değil. X şuranın tümü. Biz sadece üst tarafı 36 bulduk. O halde ben bu alt tarafı nasıl bulabilirim? Açılar konusunda şunu anlatmıştık. İki paralel bir kesen varsa şu açıyla şu açının toplamı U kuralından 180 dereceydi. O halde bu şurası 63 ise ben x'in şu tarafını da bulabilirim. 180'den 63 çıkarırsam 180 eksi 63'ten neymiş? Şu açımızda 117'ymiş. O halde x 117 ile 36'nın toplamıdır. 117 artı 36 dersem 13, 1, 153 derece. X'i bulduk. Devam ediyorum. Bilye şurada sıfırdaymış. Yani şurası düz bir zeminmiş o halde. O halde şu zemin şu doğrumuzla paraleldir ve en alt zeminle paraleldir. Çünkü üçünde de tam sıfırı gösterir bilyemiz. Şurada yine U kuralı oluştu. Açılar konusunda hatırlarsınız. 180'den 36 çıkarırsam ben A'yı bulabilirim. 180 eksi 36 dersek o halde A'mız da neymiş? 144. A'yı da bulduk. 144. Şimdi bize neyi istiyor? X eksi A artı 11. Yani 153 eksi 144 artı 11'i sormuş. 153'ten 144 çıkarırsam 9, 9, 11 daha. Demek ki sorunun cevabı ne oluyor? 20 oluyor diyoruz. Evet, sonraki sorumuza bakalım. Dördüncü soru. Evet, çokgenlerle ilgili klasik bir soruya benziyor. Bakalım. Yandaki şekilde KLM üçgen MNRPS bir beşgendir demiş. Hemen bakıyorum. KLM üçgen MNRPS beşgenmiş. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 kenarı olan bir çokgen. Buna göre demiş MKL 68 derece. Bakıyorum. MKL 68. Burada 58 yazmış. Şurası 74. KLM 74. Bu beşgende NRPS iç açıları da iç açı ölçüleri x kaç derecedir? Bakın şurada bir hata var. Ben de şimdi fark ettim. 68 demiş ama burada 58 yazmış. Ben önce buna göre yapacağım. Çıkmazsa 68'e göre yapalım. Şimdi ben önce şu açımı bulmaya çalışayım. Üçgenin iç açılarından. 58, 74 ve şu açıya da A dersem üçünün toplamı 180 derece olmalıdır. 58, 74 artı A eşittir 180 olsun. 58, 74 daha ne yapar? Şöyle bir köşede toplayalım hata olmasın.
12 elde var 1, 7, 5, 12, 132. 132 artı A eşittir 180. Karşıya alırsam 180'den 132 çıkarırsak 48 derece buluruz. A'yı bulduk 48 derece. Şimdi beşgene göre yapacağım. Beş kenarı var. Beşgenin iç açıları toplamını bulursam ben bu soruyu çözmüş olurum. Bir çokgenin bu düzgün bir çokgen değil. Bakın bunlar x ama burası 48. Burası da x olsaydı düzgün çokgen olurdu. Bütün açıları eşit ve bütün kenarları eşit derdi bize. Bunu dememiş. Beşgenin iç açılar toplamı şuradan bulabiliriz. N-2 çarpı 180 bir çokgenin iç açılar toplamını veriyordu. Hocam n'e bölmüyor muyduk? O düzgün çokgende bir taneyi bulmak içindi. Burada bize toplam lazım çünkü düzgün değil. Beşgen olduğu için n yerine 5 yazarsam 3 çarpı 180'den beşgenin iç açılar toplamı neymiş? 540 dereceymiş. O halde şurada denklemi kurabilirim. 4x artı 48'in toplamı nedir? 540'tır. 48'i bu tarafa alırsam 4x eşittir. 540'tan 48 çıkarırsam 40 çıkarsam 500, 8 daha çıkarsam 492 olur. O halde her iki tarafı 4'e bölersem x eşittir. Bakalım 492 4'e bölüyorum. Evet, 9'da 2 kere var. 8, 12'de 3 kere. X'i ne bulduk? 123 derece bulduk. Ve şıklarımızda 123 var. Yalnız hala emin değilim çünkü şurası 68 de olabilir. Bir de sizler 68 yazarak çözün. Eğer o da şıklarda varsa soru hatalıdır diyeceğiz. Çünkü buna mı bakacağız, buna mı bakacağız bilmiyoruz. Ama muhtemelen 58 yazacağına 68 yazmış. Çünkü şıklarda 123 cevabımız var. Evet, soru 5 diyoruz. Katlama sorusu güzel bir soru. Genelde son zamanlarda LGS böyle sorular sormaya başladı. Evet, önemli bir soru. Dikdörtgen biçimindeki bir kağıt birinci ve ikinci adımda belirtilen yönlerde katlandıktan sonra üçüncü adımda kesikli çizgiler ile belirtilen doğrultuda kesilmiştir. Şurada kesilmiş. Önce katlanmış. Nasıl katlanmış? Şu şöyle ikiye katlanmış. Sonra bu tarafta tekrar ikiye katlanmış. Sonradan kesilmiş. Evet, dördüncü adımdaki kağıt tamamen açılırsa oluşan çokgenin iç açı ölçüleri toplamı kaç derecedir? Evet arkadaşlar, böyle sorular gelirse terse doğru hareket edin. Şimdi şurada çokgenimiz en son kesildi. Kesildikten sonra ben bunu açmaya çalışıyorum. En son şöyle katlanmıştı. O halde ben bu tarafa doğru açarsam şöyle bir şekil oluşur. Şöyle çiziyorum buraya.
Şuradan açtım bu tarafa doğru. Sonra üstten alta doğru katlanmıştı. O halde ben geriye doğru gidiyorum. Şunu açarsam yukarı doğru kaldırmam gerekiyor. Şöyle olur. Alt taraf bu zaten var. Üst taraftan da şöyle şu oluşur. Şuradan da katlanmıştı. Tekrar açtım. Bakıyorum kaçgen oluştu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir altıgen oluştu. Bize neyi soruyor? İç açıları ölçüleri toplamını. İç açı ölçüleri toplamını bir önceki sorumuzda da yazmıştık. N-2 çarpı 180'di. N-2 üçgen oluşuyordu birinci videodan hatırlayın. Altıgen olduğu için n yerine 6 yazıyorum. 6 eksi 2'den 4 çarpı 180. Bu da ne yapar? 720 derece olur. Cevabımız Bursa'dır diyoruz. Evet, soru 6'ya geçelim. Evet, 6. sorumuzu okuyoruz. Düzgün beşgen şeklindeki bloklar şekildeki gibi birleştirilerek ortada bir yıldız sembolü elde edilmiştir. Evet, ortada bir yıldız sembolü. Düzgün beşgen bloklar ile oluşturulmuş şekil ve boşlukta kullanılacak olan yıldız aşağıdaki gibidir. Şu yıldız kullanılacakmış. Buna göre x kaç derecedir? Yani yıldızın bir köşesindeki açıyı soruyor bana. Şu açıyı soruyor. Bakıyorum düzgün beşgen olduğu için ortada oluşan yıldızın bütün köşelerindeki açılar birbirine eşittir. Yani birini bulursam yeterli benim için. Nasıl bulabilirim? Bunu düşünüyorum. Şimdi şurada bir beşgenimiz var. Bunun yanında bir daha beşgen, bir daha beşgen. Düzgün beşgen olduğu için bütün iç açıları ve bütün kenarları birbirine eşittir. O halde bir beşgenin ben iç açısını bulabilirim. Şurayı bulursam şurası da düzgün beşgen olduğu için aynıdır zaten. Şu açı da aynıdır. Şu dört açının toplamı 360 derecedir. Buradan yola çıkıp x'i bulabilirim. O halde öncelikle beşgenin bir iç açısını bulmam gerekiyor. Nasıldı? N-2 çarpı 180 bölü n formülümüzdü. Bir iç açıyı veriyordu düzgün çokgenlerde. Beşgen olduğu için 5 yazarsam 3 çarpı 180 bölü 5. Buradan çarpmak yerine sadeleştirin. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 36. 3 kere 36'da bir iç açımız 108 derecedir. Şuralarda 108'dir ama şu an şuraları yazsam yeterli benim için. 3 tane 108 var, bir tane de x var. Hepsinin toplamı 360 derecedir diye bilirim. Denklemi yazıyorum o halde. 3 tane 108 artı x eşittir 360 derece dersek 3 kere 108 324 olur. Artı x eşittir 360 derece. 324'ü karşıya alırsam eksi olarak 360 eksi 324'ten x'i ne buluruz? 36 derece olarak buluruz. Evet, soru 7'ye bakalım şimdi.
Yine katlama ile ilgili bir soru. Aşağıda dikdörtgen biçimindeki bir kağıttan uçak yapımının aşamalarından bir kısmı verilmiştir. Evet, bizler de yapmıştık geçmişte. Siz de yapıyorsunuzdur. Uçak yapalım demiş. Kağıdı tam ortadan ikiye katlayın. Yani şu taraftan ikiye katlamış ortada. Kat çizgisini belirledikten sonra kağıdı tekrar açın demiş. Kağıdı eski haline getirmiş. Burada aslında kat çizgisini belirlerken tam kağıdın ortasını belirlemeye çalışıyor. Kağıdın uç noktalarını şekildeki gibi kağıdın orta noktasına gelecek şekilde katlayın. Evet, uç noktaları şu tarafa doğru kıvırmış. Şöyle ve şöyle kıvırmış. Tam ortaya gelecek şekilde. Kağıdı ters çevirin demiş. Şekildeki verilerde son adımda verilen X açısının ölçüsünü soruyor. O halde geriye gitmemize gerek yok. Kağıdı açmamıza gerek yok. Şuradaki X açısını sormuş. Zaten ben şu açıların da dik olduğunu biliyorum. Bir kağıdın tam köşeleri diktir. Dik kesilmiştir. Burada nasıl bir çokgen oluşmuş? Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5. Beşgen oluşmuş. Düzgün mü? Hayır değil. Zaten kenarlar ve açılar birbirine eşit değil. 90 var, 150 var. O halde ben beşgenin iç açılar toplamını bulursam şu 4 açının toplamını çıkarırsam x'i bulabilirim. Ne yapacağıma karar verdim. Zaten soruyu çözmüş oldum. Beşgenin iç açılar toplamı, çokgenin iç açılar toplamı şöyle bulunuyordu. N-2 çarpı 180. Beşgen olduğu için 5 yazarsam 3 çarpı 180'den eşittir 540'ı buluruz. O halde x artı şu 4 açının toplamı x artı 150 artı 150 artı 90 artı 90 hepsinin toplamı 5 açının toplamı 540 derece olmalı. 150 150 daha 300, 90 90 daha 180. O halde x artı 480 eşittir 540'tır. 480'i bu tarafa alırsam eksi olarak 540 eksi 480'den x eşittir 60 derece bulunur. Evet, soru 8 diyoruz. 8. soru saatle ilgili bir soru. Bakalım. Eşit aralıklar ile yerleştirilmiş daire biçimindeki analog saat modelinde akrep ve yelkovan çıkartılarak aşağıdaki gibi bir saat modeli elde edilmiştir. Evet. Bu saat modelinde ardışık gelen sayılara ait noktalar ve en sonunda 12 ile 1'i gösteren noktalar birleştirilerek bir çokgen çizilmiştir. Noktalar birbiriyle birleştiriliyor. Buna göre çizilen çokgenin bir dış açısının ölçüsünün bir iç açısının ölçüsüne oranı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, burada oran var ve çokgenin iç ve dış açıları var. Bakıyorum şöyle birleştirelim. Acaba kaçgen oluşur? 2, 3, 4, şöyle 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yani oluşan çokgeni 12gen. Bir iç açısı ve bir dış açısını bulacağım. Şöyle dış açı ve iç açıyı bulup oranlayacağım.
Şuradan gidebiliriz. Şimdi çokgenlerde tüm dış açıların toplamı 360 dereceydi. Bu da düzgün bir çokgen çünkü aralıklar eşit olduğuna göre bütün kenarlar birbirine eşittir ve bütün açılar birbirine eşit olur. Çünkü saatte dakikalar olduğu için düzgün olmak zorundadır. Ben 360 bölü n'den bir dış açıyı bulabilirim. N'i biliyorum. 360 bölü 12'den 360'ı 12'ye bölersek demek ki bir dış açımız 30 derece olur. Şöyle doğru açıdan hareket edersem 180'den 30 çıkarırsam iç açı da 150 olur. İç açıyı şöyle de bulabilirdik. N-2 çarpı 180 bölü n formülüyle de bulabilirdik. Burayla da siz bulun. Ben dış açıdan hareket ederek gittim. Şimdi bize neyi sormuş? Bir dış açısının ölçüsünün iç açıya oranı. Dış bölü iç oranı. Dış açı 30 derece, iç açı 150 derece. Oran kurdum. 10'a böldüm, sıfırlar gitti. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 5, yani 1 bölü 5'tir deriz. Evet, soru 9 diyoruz. Soru 9, bir altıgen var. Altıgen katlanmış, boyanmış. Bakalım neler diyor bize. Yukarıda verilen şekil 1'de A, B, C, D, E, F düzgün altıgendir. Düzgün olması önemli. Yani bütün kenarları ve bütün açıları birbirine eşittir. Güzel. Şekil 2'deki gibi düzgün altıgen EA boyunca kesilmiştir. Şurası kesilmiş. Evet. C köşesi DB boyunca, C köşesi DB boyunca, şurası boyunca katlandığında C üssü noktasının üzerine gelmektedir. Yani şuraya geliyormuş. Buna göre FAE şu açı, evet, ölçüsü ile CBC üssü, CBC üssü yani şu açı, evet, ölçüsünün toplamı, şu iki açının toplamını sormuş. Şimdi ben nasıl yapacağım? Altıgenin, önce ben altıgenin bütün açılarını bulayım. Bir altıgenin bir iç açısı kaç dereceydi? Hemen bunu bulalım. N-2 çarpı 180 bölü n bir iç açıyı veriyordu. 6 yazarsak 4 çarpı 180 bölü 6'dan, evet, 6'ya bölsem 1, 180'i 6'ya bölersem 30, 4 kere 30'dan altıgenin bir iç açısı 120 derecedir ve diğer tüm açılar birbirine eşittir. O halde şu açımız kaç dereceymiş? 120. Ben çokgenin, düzgün çokgenin bütün kenarlarının birbirine eşit olduğunu da biliyorum. Hatta şuralarda eşit çünkü bu katlanmıştı. Şimdi baktığımız zaman şurada bir ikizkenar üçgen oluştu. Şu taradığım kısımda. İki tane kenarımız eşit ve tepe açımız 120. O halde şu açıya A, şu açıya A dersem 2A artı 120 eşittir. Üçgenin iç açıları toplamından 180'dir. 120'yi karşıya alırsam 2A eşittir 60'tan A eşittir. Her iki tarafı 2'ye bölersem 30 derece. A'yı buldum. Yani şu açım kaç dereceymiş? 30 derece. Şu üst tarafta 30 derece. Evet, FAE açısı 30 dereceymiş. Bize bir de CBC üssü açısını sormuş. Şu aradaki açıyı. Şimdi bu taraftan düşünürsem yine şöyle şu üçgeni düşünürsem Şu açımızda kaç derecedir? 30 derecedir. Çünkü 120 ikizkenar üçgen. Burada 30 olur. Bu açı buraya katlandığı için zaten şu açıyla şu açı birbirinin aynısı olur. Üst üste katlanmış. O halde 30 30'dan CB C üssü açısı da 60 derece olur. Bize toplamını soruyor. 30 artı 60'dan eşittir 90 deriz. Evet, yine güzel bir soruydu. Soru 10'a bakalım. Evet, aşağıda şekil 1'de köprüde mavi eş yüzeyler düzgün bir altıgenin yarısıdır. Mavi eş yüzeyler düzgün altıgeni ikiye bölmüş. Yarısını alta, yarısını üste koymuş. Köprüymüş bu. Şekil 1'deki köprü yükseltilerek mavi blokların arasına sarı renk ile gösterilen kare bloklar yerleştirilmiştir. Evet, şu araya. Şekil 2'de görselde verilmiştir diyor. Şekil 2'de X ile gösterilen açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi bir altıgen var burada. Bir arada kare var. Düzgün olduğu için zaten bu da düzgün dörtgendir. Şunlar da birbirine eşittir ve şunlar da birbirine eşittir. O halde ben şunu yapabilirim x'i bulmak için. Karenin zaten bir açısı 90 derece. Altıgenin de bir iç açısını bulurum. Bütün açılar birbirine eşit altıgende şöyle devam ettirirsek. Bir iç açıyı bulurum. Şunun, şunun ve x'in toplamı yine tam açıdan 360 derecedir. Burada bulabiliriz. Zaten sorumuzu çözmüş olduk. N-2 çarpı 180 bölü n. Altıgen olduğu için hemen 6 yazıyorum. 4 çarpı 180 bölü 6'dan bir üst soruda da yapmıştık. 6'ya böl 1, 6'ya bölsek 30 olur. 4 kere 30'dan altıgenin bir iç açısı kaç dereceydi? 120 derece. Şurası da 90. Zaten şurada bir tam açı oluşuyor. O halde 120 artı x artı 90 eşittir 360 derecedir deriz. Bu ikisinin toplamı 210 artı x eşittir 360 derece olur. 210'u karşıya alırsam 360 eksi 210'da x eşittir 150 derece olur. Evet, 10 sorumuzu bitirmiş olduk. 11. sorumuz ödev sorumuzdu. Mutlaka bu soruyla uğraşıyorsunuz. Soruda oran var, açılar var, dörtgen var, yani çokgen var. Tüm hepsini kullanmanız gerekiyor. Zaten yeni nesil sorular artık bir önceki konuyla bir sonraki konunun sentezini, analizini yapabiliyor mu, yapamıyor mu bunu ölçmek için sorular soruluyor. Zaten biz bu sorularda analiz, sentez, değerlendirme düzeyinde sorular çözdük arkadaşlar. Bu soruyla mutlaka ciddi bir şekilde uğraşın. Sonucu bulan arkadaşımız şıkları hangi şık olduğunu ismiyle beraber yorumlara yazabilir. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız bir sonraki videomu yayınlar yayınlamaz bilgi almış olursunuz. Videolarımı lütfen düzenli bir şekilde sırasıyla takip edin. Tekrardan teşekkür ederim.